Herkese yeniden merhabalar. Haftalık gerçekleştirmeye devam edeceğimiz Perspektif programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Sosyalist Emekçiler Partisi Genel Başkanı Güneş Gümüş var. Hoş geldiniz yeniden.
Merhaba.
Güneş Gümüş bizler için Türkiye ve dünya siyasetine dair belli başlı gündemleri yorumlayacak, sorularımızı cevaplayacak. Tabii ki öncelikle ekonomi üzerine konuşmakla başlamak istiyorum.
Evet.
Çünkü son dönemlerde ülkenin düzenli bir ana gündemi haline gelmiş durumda.
Hı hı.
Bu zamana kadar bütün bu dövizin çeşitli sıçrayışlarının karşısında çeşitli barajlar örüldü. Bir şekilde düşürüldü işte mevduat politikalarıyla vesaire. Şimdi yeniden bir yükselişe geçmiş durumda.
Hı hı.
Bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor? Bir patlamayla karşı karşıya kalacak mıyız? Yapılacak çeşitli politikalarla yeni bir baraj konulması mümkün olacak mı?
Hı hı. Aslında herhalde yani normalde iktidarlarla, iktidarların seçmen desteğiyle ekonomi arasında doğrudan bir ilişki vardır. Ama bu belki son döviz krizi gündeminde çok daha net bir şekilde hal almış durumda. AKP de farkında, muhalefet de farkında. AKP yeni bir döviz krizini kaldıramaz. Niye? Çünkü zaten 2018, 2020, 2021 hep krizlerle geçti ve enflasyon şu an işte TÜİK'in açıkladığı %70'lerin çok daha ötesinde, %100'lerin çok ötesine geçmiş bir enflasyon var ve zaten işte akaryakıt 24 olmuş, hayat acayip pahalanmış. Yani yeni bir döviz şoku ve onun getireceği enflasyon yükü herhalde AKP'nin böyle artık %30'lara inmiş desteğini de çatırtatacağı için çok herkesin böyle gözünü dikmiş olduğu bir mesele. Öncelikle şunu söyleyerek başlamak gerekiyor. Geçen yıl Kasım ayında işte TÜİK'in rakamlarına çok güvenilmese de enflasyon TÜFE %19 görünüyordu. Şimdi yine TÜİK'in rakamlarına kalırsak bu yıl Kasım'da neredeyse %90'lara çıkmış olacak. Yani düşünün, böyle bir ekonomik iflas var. Yani ekonomi çökertildi. Nasıl çökertildi? Tayyip Erdoğan'ın faiz konusundaki ideolojik takıntısıyla çökertildi. İşte seçimi kazanan da ne olursa olsun, kim altında kalırsa kalsın, ekonomi nasıl yıkılırsa yıkılsın umurumuzda değil mantalitesiyle çökertildi. Yani bu bakış açısıyla ekonomi çökertilmiş durumda ve bu çöküm hali herkesin üzerine aynı şekilde etki yapmıyor. Halk derin bir şekilde yoksulluk yaşıyor. Yani şimdi ne yapıyor AKP? Seçime kadar ekonomi bir şekilde işlesin. Yani çarklar bir şekilde dönsün de ne olursa olsun. Çarklar dönsün diye ne olacak? Düşük faizli kredi verelim. Ev alabilen, bir miktar birikimi olan ev alsın. İşte araba alsın, onu alsın, bunu alsın. İşte şirketleri kurtaralım. Şirketlere çok düşük faizli kredi verelim. Dolayısıyla toplumun %1 de değil sadece. Belki %10'u, %20 bir şekilde bir yatırım yapsın. Yani onlara bir servet aktarımı olsun kamu kaynaklarıyla. Bu yaşanıyor. Geri kalan %80'in payına düşen ne? Altta kalanın canı çıksın.
Yani derin bir yoksulluk var. İnsanlar konutlarından işte konutlarında yaşamakta zorlanıyor.
Evet.
Niye? İşte ev sahipleri konut fiyatları şişince daha çok kira istiyor. Yetmiyor. Gıda enflasyonu artık böyle bir yetersiz beslenme gündemi çocuklar için gündeme gelmiş durumda.
Evet.
Dolayısıyla emekçi halk çok derinden bu yoksullaşmayı hissediyor. Şimdi dolayısıyla döviz krizi meselesi çok gündemde dedik. Aşabilirler mi? Yani biz sanki böyle geçen yılın Aralık ayını yaşıyormuşuz gibi. Ne olmuştu geçen yıl Aralık'ta? Artık AKP dövize müdahale etme kapasitesini kaybetmişti. Döviz böyle hızlı neredeyse bir süre önce yavaş belki ama sonra roket hızıyla 18'lere kadar çıkmıştı. Şimdi biraz yine bir bariyerler aşıldı. 16'ların üstüne çıktı. Bundan sonra yine bir roket hızı olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Ama o zaman kuru işte müdahale etmek için çok yüksek miktarda dolar sattılar. Yani işte yılın ilk 4 ayında 30 milyar dolar satıldı. Mayıs ayı içinde işte 7,5 milyar dolar satıldı ve daha fazlası da belki hesaplanamadığı için bilemiyoruz. Bu düzeyde bir dolar kamu kaynaklarında elde edilmiş ya da işte vatandaşın yatırdığı dolarları işte kullanarak piyasaya müdahale edildi. Sadece o da değil, kur korumalı mevduat gündeme getirildi ve onunla işte bu ekonomi 3-4 ay idare edildi.
Evet.
Şimdi yine geldik aynı kriz noktasına. Şimdi diyorlar ki enflasyon endeksli tahvil çıkaracağız. Onun giderine kadar o da 3-4 ay. Niye? Çünkü bu ülke ekonomisi dolara neredeyse endekslenmiş durumda. Ülke ekonomisi ithalata bağımlı. Ülkedeki şirketlerin önemli bir kısmı döviz cinsinden muazzam ölçüde borçlu. Dolayısıyla sürekli bir dolar ihtiyacı var. Bu dolar ihtiyacı devam ettiği sürece bu ekonominin işte dolardaki sıçramasını çözmek mümkün değil. Enflasyonu durdurmak mümkün değil. AKP'nin zaten böyle de bir derdi de yok. AKP diyor ki tamam halk yoksullaştı ama bir şekilde idare ediyoruz. Yani %28'lere 30'lara düşmüş olabiliriz ama hala bir kitle desteğimiz var. Dolayısıyla yeter ki iflas olmasın, yeter ki işsizlik olmasın çünkü o tahammül edilebilir bir şey değil. Dolayısıyla çarklar dönsün de biraz konut alınsın, biraz işte sanayi ilerlesin. Halk yoksullaşmış mı? Halk işte çile mi çekiyor? Halk neredeyse cehennem koşulları mı yaşıyor? Kimsenin umurunda değil iktidar cephesinde.
Peki bu yoksullaşmadan bahsetmeye başlamışken, yani ekonominin aslında bu çöküşün en çok etkilediği kesimden bahsederken Türkiye'deki emekçi halktan bahsediyoruz ve tepkiler gittikçe yoğunlaşıyor. Sokak röportajlarında görebiliyoruz bunu. Bakan Nebati'nin açıklamalarından sonra halkın verdiği cesur tepkilerde görebiliyoruz.
Hı hı.
Yetersiz beslenmeden bahsettiniz. Birkaç gün önce denk geldiğim bir sokak röportajında bir kadın çok açıkça ben çocuğuma artık sadece çay ekmek yediriyorum diye isyan ederek söylüyor ve aslında bu derecede bir yoksulluk insanların bahsetmekten açıkça böyle çok da keyif almayacağı şeyler ama bir isyan
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
ederek, yani hani böyle bir tepkisellikle bunu dile getiriyorlar. Yani halktaki bu yansımasını sormak istiyorum ve böyle bir isyandan bahsediyorsak bunun talepleri neler olması gerekiyor?
Hı hı.
Politik talepler, ekonomik talepler neler olması gerekiyor? Biraz da bunları konuşabiliriz belki.
Yani AKP ve MHP oylarına bu yoksullaşmanın, hayat pahalılığının, ekonominin artık bir çöküntü haline gelmesinin yansıması oldu. Yani işte Cumhur İttifakı bütün olarak işte %50'lerin barajından işte neredeyse işte %37'ler civarında inmiş durumda.
Hı hı.
Hatta işte AKP'yi %28'ler bandında gösteren oylar var. Ama yine de kalan kitle böyle biraz sıkı bir kitle. Nasıl Tayyip Erdoğan'a kişisel derin bağlılık hissedenler var. İşte İslamcı bir refleksle işte ne olursa olsun biz bu iktidarı korumalıyız diye düşünenler var. Ama burası da yeni bir döviz şokunda dağılacaktır. Bu net yani, çünkü artık hani yaşanmaz bir hale gelecek.
Hı hı.
Daha ne kadar yoksullaşabiliriz? Yani işte dedik akaryakıt 24 lira olmuş. Şimdi mesela yeni bir döviz şoku demek. Zaten petrol fiyatı 114 dolara dayanmış durumda. Bir döviz şoku demek akaryakıtın 30'u aşması demek. Hayatta iğneden ipliğe her şeyin pahalanması demek. Hani bu kaldırılabilir olmaktan çıkıyor. Şirketler için çıkıyor, esnaf için çıkıyor, köylü için çıkıyor, vatandaş için cebinden çıkacaklar açısından çıkıyor. Dolayısıyla hani burası onlar açısından kritik bir nokta olduğunu söylemek lazım. Diğer bir önemli nokta da şimdi bizim ne talep etmemiz gerekiyor meselesi. Şimdi şöyle liberaller karşımıza geçiyor. Pişkin pişkin sırtarak diyorlar ki ya işte bir enflasyon girdabına girdik. İşte her türlü fiyat artışı tekrar enflasyon olarak dönecek.
Hı hı.
Dolayısıyla ücretlere zam istediğinizde bunun anlamı yeni bir enflasyon demek. Çünkü Türkiye sermayesi emekçilerin sırtına binerek zenginleşiyor. Türkiye sermayesi uluslararası alanda rekabetini emekçilerin yoksulluğu üzerinden yapıyor. Diyorlar ki herkes kazansın. Yani işte Sabancılar %300'den fazla kar etsin, bankalar %300'den fazla kar etsin. Herkes zenginleşsin. İşte birileri elinde ucuz döviz kullanma imkanı varsa işte milyon dolarlık ev alsın ama en alttaki ücretli çalışanlar yoksulluğunu kabullensin.
Hı hı.
Bütün o krizin ceremesini, bütün enflasyonun ceremesini onlar çeksin. Öyle yağma yok. Enflasyon emekçi maaşını alsa da almasa da olmaya devam edecek. Akaryakıt fiyatları uçmuş durumda.
Evet.
Her şeyin fiyatı iğneden ipliğe artmış durumda. Dolara tabi çünkü yani ithalatla dönüyor ekonomi. Her şey dışarıdan belli ölçülerde gelip işlenerek tekrar iç piyasaya geliyor. Dolayısıyla emekçinin de bu enflasyon karşısında ezilmemesi için maaşının düzenli olarak artışa tabi olması lazım.
Hı hı.
Yani bunu eşeğin mobil sistemi diyebiliriz. Eşeğin mobil sistemi ne demek? Aylık enflasyon oranında maaşa zam yapılması demek. 97 ve 98'de böyle kriz koşullarında Türkiye'de uygulanmıştı. Yine uygulanması gerekiyor.
Evet.
Emekçilerin bu gündemi yükseltmesi gerekiyor. Bu kazanırsa başka birçok kazanım da elde edilecektir. Emekçilerin de koşullarının iyileştirilmesi için bu temel olarak gerekli bir talep.
Peki Türkiye'de şöyle genel bir kanı var. Özellikle AKP'nin ve Erdoğan'ın izlediği siyaset noktasında ne zaman işte böyle bir sıkıştıkları, işte şu an ekonomik olarak büyük bir sıkışmışlıktan bahsediyoruz. Hani farklı siyasal gündemler yaratma ve bunu genellikle işte ya çeşitli kültürel kutuplaşmalarla ya da işte Kürt-Türk ayrımı üzerinden yapma gibi.
Hı hı.
Şu anda da tam bunun üzerine gelmiş şekilde bir olası Rojava bölgesine yapılacak bir operasyondan bahsediliyor.
Hı hı.
Hem bu genel kanıyı yorumlamak açısından doğrularıyla yanlışlarıyla hem de bu operasyonun olasılıkları ve çeşitli sonuçları açısından neler söyleyebiliriz?
Hı hı. Tabii yani iktidarın bekası her şeyin üstünde olduğu için bir olağanüstülükler halinde seçime gitmeyi tercih edeceklerdir.
Hı hı.
İşte konser yasakları, Kürt sorununun sürekli kaşınması, işte Kürt Ulusal Hareket'e yönelik baskılar, bugün işte Rojava operasyonu bu çerçevede değerlendirilebilir.
Hı hı.
Ama sadece bir gündem yaratma meselesi olarak düşünmemek gerekiyor.
Evet.
Tabii ki AKP'nin o %30'lara kadar inmiş, hatta biraz daha geriye düşmüş seçmen desteğini konsolide etmek için milliyetçilik kartı önemli bir kart. Yani MHP'nin destekçi kitlesini korumak için de önemli bir kart.
Hı hı.
Ama sadece o değil. Yani Türk devletinin bir refleksi var. Kendi sınır bölgesinde Kürt Ulusal Hareketi bir tarihsel kazanımına izin vermek istemiyor. Yani böyle bir proto devlet yapılanmasına izin vermek istemiyor. Uygun fırsat kolladığı her anda girmeye çalışıyor. Yani bu daha önceden de yaşanmış şeyler. Dolayısıyla bir Rojava bölgesini işte engelleyebilir miyiz? Oraya bir müdahalenin koşulları oluştu mu diye bakıyorlar. Oluştuğunu düşünürlerse, ki bugün elverişli görülüyor onlar açısından koşullar, müdahale ediyorlar.
Hı hı.
Niye? Bir kere Rusya işte Ukrayna ile uğraşıyor. Dolayısıyla işte bir kırmızı çizgiyle şu bölgeyi geçme diyemez. Suriye ordusunun zaten kapasitesi yok. Yani böyle bir askeri kapasitesi yok. Bir de TSK oldukça askeri donanımı var, insan gücü var filan. Dolayısıyla müdahale kapasitesi de yüksek. Diğer yanda da işte NATO'ya kim girecek meselesi üzerinden Türkiye biraz kritik bir yerde duruyor. Ukrayna Savaşı açısından Türkiye önemli bir yerde duruyor. Dolayısıyla ABD de çok sert bir çıkış yapmayacağı düşünülüyor.
Evet.
Dolayısıyla bu tarihsel fırsatı değerlendirelim. Hem içeride bir milliyetçi tepki yaratarak aslında kendi destekçilerimizi tekrar bağlayabilir miyiz diye düşünülüyor olabilir ama bir yandan da bir tarihsel kazanıma yönelik bir müdahale var.
Hı hı.
Yani Kürt Ulusal Hareketi'nin tarihsel kazanımları ezme derdi var. Yani her fırsatta bunun koşullarının yaratılmaya çalıştığını görüyoruz.
Peki yani AKP'nin izlediği, yürüttüğü ve yürütebileceği siyasetin karşısında biraz da burjuva muhalefeti konuşmak gerekirse, örneğin son dönemde işte Gezi davasından siyasal ve şok edici kararlar çıktı.
Hı hı. Evet.
Yani çok da böyle muhalif olmayan insanların bile tepki gösterdiği kararlar çıktı.
Evet.
Sonrasında Canan Kaftancıoğlu'nun aldığı bir cezadan bahsediyoruz. AKP'nin bu saldırgan politikaları karşısında CHP'nin, burjuva muhalefetin veya bir Millet İttifakı'nın değerlendirmesini ve onların yaptıklarını değerlendirecek olursak neler söyleyebiliriz?
Yani bir kere şunu söyleyeyim, ülke olağanüstü iktidar halinde gidiyor.
Evet.
Düşünün yani bir ülke bir yıl içinde tamamen iktidarın yanlış politikaları nedeniyle hiperenflasyona geçti. Bakın mesela o şeyde G20 içinde en yüksek enflasyona o sahip. Yani tamamen uluslararası gelişmeler kaynaklı değil, öyle anlatıyorlar. Yani işte uluslararası piyasalarda bir işte dolarda değerlenme var, işte akaryakıt fiyatlarında artış var. Dolayısıyla kaçınılmaz bir şekilde buraya da enflasyon oldu diye anlatılıyor. Hayır, dünyada böyle bu düzeyde bir enflasyon yok. Bu mesela acayip bir gündem. Hayat pahalı acayip bir gündem. Bir yanda acayip mesela icralık sayısı 2021'in bütün icralık sayısı 2022'nin 5 ayında gerçekleşmiş durumda. Yani derinde bir etkileşim var. Ama bu koşullarda muhalefet bunu gündem yapamıyor. Muhalefet kendi gündemini belirlemiyor. Mesela iktidarın gündemleri içinde hala yüzmeye devam ediyorlar. Diğer bir meselede mesela Kaftancıoğlu'na ceza verildi. Ve Millet İttifakı'nın bütün projesi biz seçimi kazanacağız. Erdoğan gidecek.
Evet.
Şimdi sen seçime bütün umutlarını bağlamışsın. Herkesten seçime umutlarını bağlamasını söylüyorsun. Ama seçimde önemli yerlerde bulunan, yani seçim kazanmak için kritik yerlerde bulunduğunu düşündüğün siyasetçilerine, belki aday olabilecek unsurlarına yönelik böyle yargı operasyonları gelebilir ve sen buna karşı hiçbir gerçek tepki gösteremiyorsun. Yani Canan Kaftancıoğlu davasından sonraki gösterilen tepki yani oldukça cılız, etkisiz bir tepki olduğunu söylemek lazım. Dolayısıyla basiretsiz bir muhalefet var. Yani o sınırlar içinde kaldığında, yani işte yani TÜSİAD'ın projesiyle işte Avrupa Birliği'nin sınırlarını çizdiği, yani böyle dışarıda uluslararası sermaye gruplarının ya da içeride sermaye gruplarının sınırlarını çizdiği bir muhalefetin AKP karşısında halka umut olma şansı yok. Burada bizim tek güveneceğimiz şey kendi mücadelemiz olmak zorunda. Dolayısıyla buradan belki bir çağrı yapmak gerekiyor. Yani AKP iktidarından artık yeter diyen, geleceği için bir şeyler yapmak isteyen ve artık yani elimi taşın altına koymadan bir şeyler değiştirmek mümkün olmayacak. Yani benim kaderim belirlenecek, yani nasıl bir ülkede yaşayacağım belirlenecek diyenlerin tek kurtuluş yolu örgütlü mücadele, emekçi halkın örgütlenmesi, emekçi radikalizmi AKP'ye götürebilecek asıl güç. Yani eğer yoksul, muhafazakar, emekçi mahallelerinde insanlar ben artık geçinemiyorum, yeter artık bu yoksullaşma derse, Ki bunun zemini de oluşuyor yani işte bakın ne dedik, icralık sayısı çok arttı dedik. Yeni bir döviz krizi tekrar bir şok yaratacak ve halktaki hoşnutsuzlukları çok pekiştirecek, işte işsizlik açığa çıkacak dedik. Bunları örgütleyecek bir muhalefet yaratabilirsek AKP'nin gidişi için hiç başka bir şey umut bağlamamıza gerek kalmaz. O koltuklarda, o işte seçim hileleriyle o koltuklarda oturma hevesine kapılmalarının koşulları ortadan kalkar. Dolayısıyla örgütlü olmak gerekiyor. Emekçi halkı da örgütlemek ve kendi kaderimizi elimize almak için harekete geçmek gerekiyor. Bu da böyle bir çağrı olarak belki bu videoyu tamamlamış olabiliriz.
Benim bugünlük sorularım bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum cevaplarınız için. O zaman Perspektif'in bu bölümünün sonuna gelmiş oluyoruz. İyi seyirler dileriz. Sonraki programlarda görüşmek üzere.